Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, video sebebinin gelmemesini söyleyeceğiz. Arkadaşlar, video gelmeme sebebi kaç kaç yıldır videonun gelmeme sebebi şey neydi ha? E, kuzenimin söylediği gibi Enes, kuzenimin kanalında da abone olabilirsiniz. Enes Savaşer. Kuzenim dediği gibi şey o çok ödev oluyor. Ondan çok ödevler olduğu diye videolarda çeke ay videolarda çekemiyoruz. Ondan videolarda çekemiyoruz ama ben şimdi yüzümü göstermeyeceğim. Galiba göstermiştim bir tane videomda, hatırlamıyorum ama siz gene de benim aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve Enes Savaşer'e de abone olmayı unutmayın. O ödevin gelme, ay, videonun gelmeme sebebi de buydu. Görüşmek Enes Savaşer'e abone olun. Tekrar söylüyorum. Enes Savaşer kuzenim. Ona abone olun. Abone olmayı unutmayın ve bana abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.